Şimdi bugün bir tane fabrika keşfine gidiyorum. Fabrika keşfine gitmemizin sebebi bazen tanıtım filmlerinde, böyle büyük bütçeli filmlerde fabrikalar diyor ki gelin bir de fabrikamızı görün, yerimizi görün, mekanımızı inceleyin. Ben bu çekimde şu an bu videoda size Z V bir aldığım ekipmanlardan, aparatlardan biraz bahsedeceğim. Çok keyifli oldu ya. Alet kesinlikle muhteşem bir fonksiyona dönüştü, muhteşem bir hale geldi. Ah, çok yeni uyandım daha, böyle tam konuşamıyorum sanki. Şu an görmüş olduğunuz aparat Ulanzi'nin Ultra Wide aparatı. Kamerayı normal kol boyunda tutarken geniş aparatım, geniş açı aparatım takılı. Çıkardım. Aparatlı, aparatsız. Aparatlı, aparatsız. Zaten videoda soranlar da olmuştu. Bu kamerayı kullanırken sadece kafamızı görmeden nasıl kullanabiliriz, nasıl daha geniş açıyla çekim yapabiliriz diye. Bu Ulanzi'nin geniş açı aparatı yardımıyla çok güzel bir şekilde bu kamerayı daha güzel bir açılı hale çevirebilirsiniz. Şu anda tam olarak zaten on sekiz milimetre tekabül ediyor. Normal açısı yirmi dört milim. Yani altı milimlik size bir kazanç sağlıyor ve bu açı benim altı bin altı yüzdeki on iki milimle aynı açı. O da on sekiz milimetre tekabül ediyor. Ben şimdi yola çıkıyorum. iki saatlik yolum var. Fabrika Hadımköy'de ya. Bu satın almış olduğum Ulanzi Lens'te iki çeşit var. Yani iki çeşit derken iki in bir gibi düşünebiliriz. İkisi bir arada adaptörler gibi düşünebiliriz. Bu adaptörlerden içindeki lenslerden bir tanesi makro, bir tanesi geniş açı. Makroyu ilk taktığım zaman çok şaşırdım. Yani makineyi bozduğumu sandım. Makine bir an netlemiyor mu diye düşündüm. Ben çünkü o an iki tane lens olduğunu fark etmemiştim. Ben bir tane lens aldığımı düşünüyordum. Çok enteresan bir şekilde inanılmaz güzel detaylar çekmenizi sağlayabilir. Ben kendi gözümü çektim ama kendi gözümü çekerken tabii ki ekrana çok fazla bakamadım ve kendi kendimi çektiğim için de netlik kaçırmış olabilirim. Fakat gerçekten inanılmaz bir makro özelliği katıyor. Yani bu kadar ufacık bir adaptörle acaba ben kendi kameramı da böyle bir makroya çevirebilir miyim diye düşünür hale geldim. Gözdeki detaya bakar mısınız abi? Bir de kendi kendimi çektiğimi düşünürsek hani netliği de ben göremedim lense baktığım için. Gerçekten çok kaliteli bir görsel ortaya çıkardı. Fabrikaya biraz erken geldim. Saat ikide buluşacağız dedik. Ben bir buçukta buradayım. Bir yarım saat bekleyeceğim. Yarım saat kahve dünyası da yok ki ya. Şu arkada bir yerde Starbucks var. Görünüyor mu bilmiyorum. Starbucks'ın kahvesi de yani kahvenin ne olduğunu bilen adama Starbucks'ın kahvesi böyle bir şey. Ne diyeyim? Böyle bir ama içeceğiz mecbur, yapacak bir şey yok. Evde de iki bardak kahve yaptım, çıktım kendime. Üçüncü bardağımı içeceğim şimdi. Çarpıntı is coming.
Yapacağım. Hacı göster kendini. Aferin.
Komedyen olarak doğmuş koçum benim. Aferin çocuk.
Abi bu kahve gıda değil mi? Bu yüzde sekiz K D V ne hala da? Yani kahve ne? Kahve çeşitleri yüzde sekiz K D V. İnanılmaz bir şey ya. Acayip, bilmiyorum. Neyse şimdi Starbucks'tan kahvemi almadım. Starbucks'a kahve almaktan vazgeçtim. Belki dedim kahve dünyası görürüm ama görmedim. İlli'nin kahvesini aldım. Yani şöyle bir şey var gerçekten. Buna katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmiyorum. İlk sırada kahve dünyası abi her zaman. İkinci sırada Shibo. Bu T C Hibo diye yazılan var ya.
Ne yalanı? Benim annemle babamın haberi var.
Fabrika gezintimizi bitirdik. Fabrika gezintimizi bitirdikten sonra ben de dedim ki şu lensi sahada test etmek için biraz gezeyim, biraz gezintiye çıkayım. Bir tane parka geldim. Her yeri görüyorsun şu an. on sekiz milime dönmesi çok güzel oldu. Bayağı keyifli bir hale geldi lens. Kamera iyi bir yatırım yaptığımı düşünüyorum şu an itibariyle. Aynı zamanda makro özelliğinin olması zaten ekstradan çok güzel bir açı katıyor. Onun haricinde aldığım cage'den bahsetmek istiyorum. Şu an kullanmış olduğum cage ahşap tutmacıyla çok şekilli güzel bir yapıya bürünüyor. Ben bu cage'e sekiz yüz lira verdim ve kesinlikle parasını hak eden bir ürün. Tabii ki gönül isterdi ki üç yüz lira olsun, iki yüz lira olsun. Fakat dolar kuru ortadayken buna itiraz edemiyorum. İtiraz etmem çok mümkün değil. Adil olmaz. Şimdi bu case yokken makineye tripod bağladığınız zaman ya da altına tutmaç taktığınız zaman pil değişimi yapamıyorsunuz. Fakat bu case'i taktığınız zaman sizin pil yuvanız boşa çıkıyor ve S D kart değişimi, pil değişimi yaparken tutmacı çıkarmanıza gerek kalmıyor. O yüzden sanki bu Z V bir yapanların mühendislik hatası varmış gibi ama bilmiyorum, şimdi adamların günahını almak olmaz. Sonuçta yabancı gavur adamlar. Helallik de dileyemeyiz. Şimdi adaptörü çıkartacağım tekrardan. Z V birin kendi lensi adaptörlü. Kendi lensi adaptörlü. Kendi lensi, eğer Z V biri ben alacağım kullanacağım diyorsanız adaptörsüz kullanmanız neredeyse düşünülemez. Kaldı ki bu adaptör de çok da pahalı bir şey değil. Gerçi bu adaptör de yedi yüz sekiz yüz lira civarında. Muhtemelen her geçen gün fiyatı tabii ki doğal olarak yükselecektir yani. Sabit kalması beklenemez. Fabrikayı gezdik. Bu arada fabrikadan bahsedeyim biraz. İki günde çekilecek bir yer. Genel olarak insanlar hızlı hızlı çekersin, bir günde biter diye düşünüyor. Fakat biz fabrikayı gezene kadar fabrikada, yani birçok fabrikada olduğu gibi eksikler var, kusurlar var, sağda solda kutular var, toparlanması gereken yerler var. O yüzden önceden keşfe gittiğimizde bunları da belirtiyoruz. İşte şu kutuları alın buradan, paletler olmasın, buradaki yağ lekelerini temizlerseniz iyi olur diye uyarıyoruz. Bazıları dikkate almıyor, çekimimiz uzuyor.
Ekstradan üç dört saat bekliyoruz. Bazıları dikkat ediyor, bizi dinliyor, nota tutuyor ve çekimimiz çok daha hızlı, çok daha temiz bir şekilde gerçekleşiyor. Bakalım göreceğiz, dikkat edecekler mi, etmeyecekler mi, ama bunu göz önünde bulundurun. Çünkü bir gün diye hesapladığın çekim bazen yani orada absürt bir şekilde duran, görüntüyü bozan kutuların kaldırılmasını beklerken üç saat uzuyor ve ertesi güne sarkabiliyor. Hadi sen dedin mesela, ben bugün çekimi beşte bitirmeyeceğim, altıda bitireceğim, yedide bitireceğim çekimi. Hani yeter ki çekim bitsin diye çalışma saatini uzatıyorsun bazen ama o zaman da fabrikada işçi kalmıyor. Adamlar beş buçukta gidiyor abi. Çekimin senin ikinci güne sarkıyor. E, ikinci günün bütçelendirmesi falan filan derken sen bir gün konuştuğun işte ikinci gün için durduk yere ortamı germiş oluyorsun. Bu yüzden keşif, planlama ve karşı tarafı bilgilendirme önemli. Biraz önce bir tane reklam gördüm, haber gördüm. Haberde ünlü bir tane Türk oyuncumuzun yurt dışına çıktığında kadınlar tarafından izdihama uğradığı, yoğun ilgi gördüğü yazıyordu. Aynı oyuncumuz beraber rol aldığım kadın oyuncular isteksiz bir şekilde oynadığı için oyunculuğum etkileniyor gibi saçma sapan bir açıklama da yapmıştı. Yani bunu şuraya bağlayacağım. Eskiden benim bir tane ev arkadaşım vardı. Bu ev arkadaşım moda fotoğrafçısı oldu. Moda fotoğrafçısı olduktan sonra birçok yakın çevremizdeki insanı sildi, çıkardı, takipten çıkardı. Yani tamamen değişti, farklı bir karaktere girdi. Ben de hani bana bir şey yapmamış olmasına rağmen sinir oldum. Mesajlarıma dönmüyordu, işte arıyordum, açmıyordu falan. Ben de sildim. O beni hala takip ediyordu bu arada. Bana karşı öyle bir değişkenliği yani oldu gibi olmadı gibi. Neyse, geçen gördüm, storylerime bakmıştı. Ondan sonra gördüm, ben de bir tıkladım. İşleri ne yapıyor acaba, nasıl gidiyor vesaire merak ettim. seksen bin tane abonesi var. Abi ben bu çocukla o biraz önce bahsettiğim oyuncuyu birbirine zaten karakter olarak da çok benzetiyordum. Tip olarak da çok benzetiyordum. Yani dünya, yani Türkiye'nin en ünlü moda fotoğrafçısı şu an Koray Birand. Sen Koray Birand'dan nasıl daha fazla takipçiye, aboneye sahip olabiliyorsun ya? Hani bir şeyleri satın alıyorsun ya da işte almıyorsun artık, ne yapıyorsan, her ne yapıyorsan. Buna dikkat etmiyor musun? Yani bu görgüsüzlük mü desem, bilinçsizlik mi desem, sen daha bir yıldır moda fotoğrafı çekiyorsun ve senin Koray Birand'dan nasıl daha fazla takipçin, abonen vesaire olabilir? Yani enteresan. Aynı, aynı bilinçsizlik seviyesi. Acayip. Çekimden çıkınca yakın diye Başakşehir Millet Bahçesi'ne geldim. Millet Bahçeleri genelde güzel oluyordu benim gördüğüm. Pendik'teki mesela güzeldi. Daha önce video çekmiştik. Buradakinde hiçbir şey yok. Ağaçlar var sadece. Ortada bir tane şelale mi, fışkiye var. O da bozulur zaten. Koca parkta, koca bahçede çay içebileceğim bir yer yok mu diye düşünürken yokmuş. Bindim arabaya. Gidiyorum.
Giriş çekin. Hoş geldiniz. Kapımız dışı açılıyor.
Ömer mağaza da daha müşteriler
Daha iyi.
biraz daha arttı. Biz de daha.
Çok keyifli alet ya.
Evet, artık Ömer'in kanalını ele geçirdim <laughs> arkadaşlar. Godox olarak Ömer'in kanalını ele geçirdik.
Nasıl bir lens ya?
Oğuz Bey, bizim demolarımızdan Oğuz sorumlu.
T L yüz yirmi. Hangisi? Demo mu alacaksın?
Çanta.
Ha, demo ise otuz al. Satın alacaksan altmış al diyecektim de. yüz yirmi gelecek.
Ömer.
yüz yirminin dörtlüsünü al.
Ben şimdi birli, tekli T L otuz alsam, bir dahakini de ikinci ay alsam, iki tane almış olsam, İkili çanta verir misin bana?
Vermem, yok çünkü. Oradan da malzeme satıyoruz.
T L yüz yirmi ne zaman geliyor?
Yolda abi, üç aya burada.
üç ay onu. Aa, Godox sanıyordum ben bunu.
Ee, seni kandırdık dayı. <laughs> Sana şantaj yapacağız.
Ben aslında bu T L otuz ışıkları incelemeli kalacaktım. Demo olarak alacaktım. Fakat gitmişken gaza geldim, satın aldım. Panasonic G H altının duyurusu yapılacak. Saat gece dörtte, sabaha karşı dörtte yapılacak. Allah'ım inanamıyorum, çok yoruldum. Sabahtan beri işteyim. Şimdi eve geçiyorum onun yayınını açmaya. Yayına herkesi bekliyorum. Rekor katılım bekliyorum. Bakalım kim gelecek. Belki kimse gelmez. Yani belki bir tek kardeşim gelir. Gece dörtte kim yayına gelir onu da bilmiyorum. Fakat M F D kameraların amiral gemisi olan Panasonic G H serisinin en yeni versiyonu duyurulacak. Yani bir insana M F D sensörlü kamera aldıracak tek kamera, tek marka bugün kamerasını duyuruyor. Ben şimdi yayına geçiyorum. Gece dörtte Ömer Faruk Film kanalında görüşmek üzere. G H altının duyurusunda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ondan sonra yayın olduğu zaman bildirim gelmiyor diyenleriniz oluyor. Bildirimleri açın arkadaşlar. Tabii eğer haberdar olmak istiyorsanız. Görüşürüz. İstiklal Marşı ve kapanış. Na, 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 na.